Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Hande Erçel'den yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Hande Erçel beyazlar içinde çok güzel görünüyor. Hande Erçel hazırladığı bu lookla ıı, ıı, İsli Bir Gece programına katılmıştı. Ve Hande Erçel'in bu kombinini beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.